Hocam para kazanma başladı. Şartları doldurdum. Evet. Ne yapacağım diye bir soru sordunuz. Kimlik doğrulama ve adres doğrulamayı ne zaman yapacağım diye arkasından soruyu uzattınız. Evet arkadaşlar, kanallar 500 abone ve 3 milyon short ya da 3000 saat doldurunca para kazanmanın bir kısmı açılıyor. İşte katıldır, teşekkürdür. Ya da 1000 abone, 4000 saat ya da 10 milyon short izleme dolunca bütün para kazanmalar açılıyor. Sizin 1000 abone ve 4000 saati dolduğunuzu düşünerek, tüm para kazanmaların açıldığını düşünerek cevap veriyorum. Arkadaşlar, 1000 abone 4000 saatten sonra başvurmanız için para kazanma bölümüne, YouTube'un YouTube Studio'da para kazanma bölümüne bir uyarı gelir ya da Gmail'inize bir mail gelir. Bunun üzerine siz kanalın değerlendirilmesi için işlem başlatırsınız. 3 adımlı. İşte bu 3 adımdan sonra kanal işlemi yapılır. Bir hafta, 2 hafta içerisinde size şartlar kabul edildi, para kazanmanız açıldı der ya da bazı videolarınız problemli, değiştirin, yeniden başvurun der. İki aşamada değerlendirilir. Yahut da işte AdSense hesabında sıkıntı oldu, şu oldu, bu oldu. Bu şekilde uyarı verir. Biz uyarı vermediğini, direkt para kazanmanın başladığını düşünerek hareket ediyoruz. Şimdi para kazanma başladı. Siz otomatikmen AdSense açtınız şey üzerinden, YouTube üzerinden. Çünkü oraya ilişkilendiriyor. Sizin AdSense'inizi YouTube üzerinden açtınız. Otomatik o yönlendirecek. Siz gidip de para kazanmam başlıyor diye gidip AdSense açmayın. YouTube üzerinden devam edin. Onunla ilgili bilgi de vereceğim. AdSense nasıl açılır diye. Şimdi arkadaşlar, AdSense açıldı. Kimlik doğrulama ne zaman yapılacak? Arkadaşlar, YouTube Studio'ya girdiğiniz zaman, para kazanmaya bastığınız zaman işlem gereklidir, kimlik doğrulama diyorsa tıkladığınız zaman sizi AdSense'e gönderir. Orada kimliğinizin arkasını önünü çekerek işlemi bitirirsiniz. Adres doğrulama içinse yine YouTube Studio'da para kazanmaya girdiğiniz zaman size bir uyarı, adres doğrulamanız gerekiyor diyorsa oradan tıklayarak adresinizi girerek PIN kodunun gelmesini beklersiniz. İşlem böyle. Bunlarla ilgili geniş bilgi gene vereceğim.